Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyiz başkanım, siz nasılsınız?
Maskeniz var herhalde değil mi?
Var var.
Aman maskeye dikkat edelim.
Eyvallah, sağ olun.
Arkanızda ha, delikanlı. Merhaba, nasılsınız?
Sağ olun başkanım, siz nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz. Maske kontrolü yapıyoruz. E, aile maşallah. Herkes maskeli. Aman dikkat edelim. Mesafeye de dikkat edelim. İyi hacı amca, sen de iyi misin? Maskeni kaldır yalnız bak, burnunu da kapatsın. Aman dikkat et. Sağ ol. Siz de iyi misiniz? Allah iyilik versin. Nasılsınız? Şöyle gelin biraz, ben sizi göremiyorum yoksa.
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyi, sağ olun. Maskeye uyuyor mu vatandaşlarımız diye buradan hem merhaba diyoruz hem kontrol ediyoruz. Maskeniz var mı? Azıcık biraz öne gelirseniz görebilirim sizi. Aman maskeye dikkat edelim.
Maskesiz çıkmıyoruz.
Evet. Hanımefendinin de maskesi var herhalde.
Ben eşarp bağlamak zorunda kaldım. Sivilce yaptı bütün terlemeyi de.
Ha, neyse gene bir tedbir almışsınız. Merhaba.
Merhaba.
Ya hanımefendiler kaçtılar. Şöyle bir davet edin onları bu tarafa. Arkada, ekranın arkasındakiler. Gelsinler.
Çağırıyor.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi, siz nasılsınız?
İyiyiz. Maskeye uyuyorsunuz değil mi?
Evet, evet. Evet.
Aman maskeye, mesafeye, temizliğe uyalım. Hadi Allah'a emanet.
Sağ olun.
Abla merhaba, nereye gittin? Maşallah ona da maske taktırmışsınız. Tebrik ediyorum sizi. Evet, maske takmayan bir hanımefendi bulduk. Maskenizi niye takmıyorsunuz? Aman aman, çenede değil bak, maskeyi ağzımızı ve burnumuzu kapatacak şekilde takalım. Merhaba. Niye maskesiz geziyorsunuz? Size söylüyorum. Gel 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 sen. Niye maskesiz geziyorsun? Biraz daha ön tarafa gel, göremiyorum seni. Kaçma. Gel gel. Niye maskesiz geziyorsun? Azıcık bu tarafa gel. Niye maskesiz geziyorsun?
Taktım.
Taktın ama ben söyleyince taktım. Bak maskesiz dolaşmıyoruz. Hem kendi sağlığımız hem çevremize zarar vermiyoruz. Aman dikkatli olalım, olur mu? Adın ne?
Olur Oğuz.
Oğuz, aman Oğuzcuğum dikkat edelim. Sen bizim için önemlisin. Konya Valimiz Vahdettin Bey. Hayırlı yolculuklar diliyoruz.
Hayırlı yolculuklar.
Hayatın her anında maskeye, mesafeye, temizliğe dikkat edelim. Biz de bir uyarıda bulunalım diye ziyaret ediyoruz. İyiyiz. Sabah gazetesi sabah çayı.
Ne çalışıyorsun?
Ee, Türkçe Karabaş çalışıyorum.
Şey mi? K P S S mi gidiyorsun?
Evet, K P S S için.
Nereden geliyorsun?
Kolay gelsin.
Maşallah. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Sağ olun.
Kolay gelsin. Saatler olsun.
Saatler olsun.
Şöyle beyefendi, bunu e, el teması olmayacak bir hassas sensörlü olursa daha isabetli olur.
Evet.
Neden? Hani burada el teması yapacak. E, biri bana
Uygun şekilde takıyorsunuz. Burnunuzu da kapatıyorsunuz. Ee, hijyen koşullarına dikkat ediyorsunuz. Sosyal mesafeye de dikkat ediyorsunuz.
Otobüs duraklarının oradan geçiyordum. Başkanımızın ekrana canlı yanına bağlanıp e, maske takmayanları uyardığını gördüm. Çok şaşırdım. Herkes de şaşırdı. Bu tür uyarılar duyarlılığı arttırıyor, dikkat çekiyor. E, maskemizi takalım, sosyal mesafeye dikkat edelim. Başkanımıza da bu ilginç uygulama için teşekkür ediyorum.
Buraya geldi, başkanımızı gördük, şaşırdık. Çok güzel bir uygulama. Hiçbir daha, daha evvel başkanlardan görmedik biz bunu. Hakikaten şaşırdık. Çok teşekkür ediyoruz kendisine. Milletle ilgileniyor maske şeyinden.